Merhaba arkadaşlar, Oyun Alemi'nin yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Forest'ta kaldığımız yerden dördüncü bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. En son işte ben şu e, şerefsizlerden korkmuştum, evin içine girmiştim. Şimdi yeni bir güne başlıyoruz. Yeni bir The Forest gününe merhaba. Şimdi abi e, ne yapacağım biliyor musunuz bu bölüm? E, şu şeyi tamamlayacağım. Duvarları. Aynen, duvarları tamamlayacağım. İki duvar yapıp videoyu bitireceğim. Ee, defensive wall. Defansif duvardan yapacağım. Bir tane de şuraya abi. Oo yok, burası daha bir şey istiyor. Hadi. Tamamdır abi. Ee, işe yarıyor, geçilmiyor. Şimdi asıl amacım, oo, kuştan tam korkacaktım ama korkmadım. Ve ben hemen şu bavulların oraya ananı avradını s- Oha! Taşa mı geçiyorsunuz? Bomb timed. Aha, aha hap, vallahi hap. Gel hele gel gel. Birinin kafasına atmam lazım şunu. Abi ben bu yerlilerden bir şey yapamıyorum ki ama. Ya çok geliyorlar vallahi bak. Bunların soyunun tükenmiş olması lazım. Kaç tane hapımız var? Bir tane. Ona göre de alacağım diyecektim de. Bir tane hapla girilmez abi. Eve gir, eve gir. Aha gidiyorlar vallahi. Abi bir de tertipli bir şekilde gidiyorlar. Bak adamlar böyle üç tane sıraya dizilmiş. Neyse hadi e, ağacı keselim de. on iki tane istiyor.
Umarım buraya gelmezler. Çıkarttığım sese bak anasını satayım. O düşüyor. Aha. Aha mevzu var beyler, mevzu mevzu. Daha benim bu evi biraz büyütmem lazım. Uf, tamam gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Sorun yok, no problem. Tamam ben e, dediğim gibi ağaçtan çok ses çıkarıyorum ya. Vallahi bak. Şimdi şu ağacı daha keselim. Abi bence benim sorunum uçak enkazına yakın yapmam evi. Beyler oyunda bir de şöyle bir şey varmış. O uçaktan sağ çıkan bir biz değilmişiz. Bizimki uçağın arka tarafı. Uçağın ön tarafı aynı Lost'ta olduğu gibi, Lost dizisinde olduğu gibi. Uçağın ön tarafı başka bir yere düşmüş. Onun için bizden başka yaşayan da varmış. Ama bilinmiyormuş işte nerede olduğu. Ölmüş de olabilirmiş. Attığı tribe bak lan. Ağaçsın sen, düşeceğim bir. Bir düşmedi anasını satayım. Neyse su, neyse şu savunma alanımızı yapalım da. Diğer her şey rahat bize. Oh mis mis. Şimdi ben az önce yerliler yüzünden açamamıştım şu bavulları, sandıkları. Şimdi bir gidip açayım. Yerliler tabi açmayı bilmiyor. Baltaları yok, yazık. Hap çıktı. <clears throat> Hap var, sigara var, eks var, roj var. Lan ben de yerliye vurdum zannettim ha, kuşa vurmuşum. Ben bununla top oynarım ve gol. Oha. Gol. Gol. Tamam. Yerli sesi. Ana. Lan kuşa vurduğumu gördü değil mi o? He tamam, tek kişi bu, gel. Gel bebeğim.
Yalnız biz kızı öldürdük de kızın ön tarafı düşmüyor. Ön tarafına düşse mi ya? O değil de benim evimin içinde bir sürü şey vardı. Ben oyundan çıkıp gidince, aynen geçmiş olsun. Oyundan çıkıp gidince yerdeki eşyalar kayboluyor arkadaşlar. Ee, bu bilgiyi de size vermiş olayım. Abi bir gidin ya. Allah'ınızı kitabınızı seviyorsanız. Nedir bu ada halkının sizden çektiği yav? Özellikle de benim yav. Özellikle de uçağın ön tarafındakilerin yaşadıklarını çektiğine yav. Allah Allah. Manyak mısın nesin? O değil de baltamız bayağı eskimiş bizim. Eskimesin de ne yapsın? Atla üstüme bebeğim. Atlamıyor lan, korkuyor benden, yazık. Ulan ben öcü değilim. Bak elimde ne var. Aha dellendi. Dellendi. Bağırıyor lan. Sakin ol yavrum. Elimde, elimdekini gösterdim ya. Kızı, kardeşi herhalde. Aha. Son anda kurtulduk ha. Aha içki. Beş tane odun lazım bana. Gather logs. Şimdi siz orada arkadaşınızla ilgilenin, ben şey edeceğim, ağaç toplayacağım. Sakın gelmeyin ha ibneler. İbnelik yapmayın bana. Abi bu oyundaki desert'lara ne oldu ya? Eskiden tavşan falan vardı, şimdi hiçbiri yok. Ben ben de oynuyordum eski aynı sürümde. Bu aynı sürümde yok. Oyun ilk indirimde falan vardı yani. Düşüyor. Oo, bunlar üç tane çıkacak, söyleyeyim size. bir, iki, üç. bir, iki. Yok, dört tane çıktı. Ezan okunca Allah. Şimdi küfür etmemem lazım. Refleks yüzünden de olsa küfür etmeyeceğim, ezan okunuyor. Neyse şunu bir koyalım da. altı tane istiyor daha. Pardon üç. Ama şimdi iki tane isteyecek. Nereden bildim ama, yok artık.
Abi acaba küfür edecektim de neyse. Şey diyordum acaba diyemedim. Acaba diyorum oyun şey olsa, mesela gerçek hayatta olsak bunları, bu yerlileri öldürsek bize günah mıdır acaba? Hadi ateistler bunu da açıklayın diyeceğim ya, günahı nereden bilsin adamlar, anlasın. Bam bam. Bundan beş tane çıkar abi. Nereye nereye? Nereye yavrum? Tamamdır, duvarı hallettik. Az kaldı be abi, yerleşim yerimiz çok güzel olacak. Abo. Taşlar çok sorun şu an. Tamam, bir ağaç kesersek e, huzura kavuşacağız. Aha kaplumbağa. Etini alırım ki ben senin. Abi niye alamıyoruz ki? Benim şuradaki şeyler nerede? Eskiden kaplumbağa böyle değildi. Bekle, at bir taşı. Aa, yıkanmam lazım. Enfeksiyon kapacağım yoksa. Neyse al elim, al eline baltayı. Ee, şu ağacı da keselim. Dört tane mi? Hani lan üçtü? İbne. Ay ezan okunuyordu. Şimdi abi beni bir tane için ağaç kestirecek. Aa gene burada ölmüş. Ölüp duruyorlar abi ya. Mantığım yetmedi onları çözmeye. Bakalım oyun boyunca kaç adım atmışız? sekiz yüz on altı. Veya sadece bu bölüm boyunca. Aynen bölüm boyunca ya. Abi oyun boyunca iki binden fazla attık lan. Of. Ne yorulmuşum be. Lan vur. Bakalım bundan fazla bir şey çıkmaz. üç dört tane çıkar, beş çıkmaz. beş çıkmaz, imkansız, imkan yok. bir iki üç, üç tane çıktı. Yok dört.
Son kalan sodamızı da içelim. Artık içeceğimiz yok beyler. İçecek sorununa nasıl çözüm getirildiğini biri bana söylerse sevinirim. beş ve bir tane kaldı. O da hemen şuradaydı zaten. Karşıda birkaç tane yerli görüyorum. İki tane çömelmiş orada. Ama onlar yerli mi işte? Ben ne bileyim abi, Yandex mi? Şimdi abi tamam. Ee, şimdilik savunma alanımız iyi gibi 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 gibi. Ve ben şunların hepsini açmamışım. No içki. Nereye fırlattım lan onu? Ha, hap çıktı vallahi. Benim köpek balığı yaşıyor mu lan diyeceğim de dirildi zannettim lan. Benim köpek balığı yaşamıyor herhalde. E, yaşıyor yaşıyor. Yaşıyordu, baktım kaybolmuştu. Çaktırmayın. Ebeğin. Hanginiz haber verdi lan? Bir tane içki var, bunu düzgün kullanmalıyım. Hepsini bir alanda biriktirip nereye doğru? Oha! Abi hep birileri ölüyor lan. bir iki üç bir iki üç dört beş altı. altı kişi nedir lan, bir kişiyim. Aa, savunma mekanizmamı yıkıyorlar. Eğer oraya bir şey olsun var ya. Oyunu da kaydedemem ki oraya gidip, baksana. Abi kimse yok orada, iyi ki görmüşüm ama. Tamam tamam, sakince derkene. Gidecek misiniz oradan? Aha aha aha.
Abi çok hızlılar ama yürüyerek gidiyorlar işte evlerine. Böyle mantıkları var bunların. Ne de olsa yerliler yani. Ee, sorun olmaz. Ey güzel hoş. Neyse bir dalgayı daha atlattık. Vallahi iyi gördüm ha. Lan savunma mekanizmamı bir şey yapmamışlar, tamam. Şimdi abi ben ne edecektim? Ne edecektim? Elimdeki son kalan içeceğimi de şey yaptım ya. Bir dakika dur, şu para ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Talkie walkie. Battery. Aa bu ne lan? Ben onu almadım mı şimdi? Ben onu eğer yere attıysam o neydi ya? Lanet olsun. Beyler bu ne Allah için? Molotov bow. Yapalım mı bir? Ya da siktir et ya. Kaç tane stick var? Üç tane stickimiz var. Neyse ben bavulları açıyordum. Ama bavul açmayı bitirdim. Abi şu ağaçlara bak lan. Yakında orman kalmayacak. Hadi bismillah. Hay ebenin. Oha çok güzel efekt verdi lan. E, ses efekti yani. O değil de onlar arada beni kontrole gelecek. Benim hazırlıklı olmam lazım savaş için. Trap mrap yapmam lazım. Şimdi dur, ne yapmalıyım buradan? Tuzak var mı abi, tuzak? Artık tuzak gelsin ya. Ee, bir dakika. Tuzak yok. Aa pencere diyor. Wall with window.
Orada birini gördüm. Neyse beyler, artık beş odunluk yapacağız ee, şeyi. Evi. Yani artık ön taraflar savunma içinde, yani artık pek bir şey fark etmez arkaya yaptığımızda, zaten arkadan tırmanmıyorlar. Daha doğrusu tırmanamıyorlar diye. Dur bekle, oyunu kaydedip saldıracağım. Tamamdır beyler, oyunu kaydettim. Ee, Hodri meydan efendim. Ee, come here. Şşş. Gel. Hadi ya. Ananı ara gelsin. Huhu, gelmedi ya. Boşa gitti her şey. Bak dur, elimde ne var? Oha. Savunma falan biliyoruz lan. Dur el. El al. Bunların eli güçlü oluyor. Gel. Gel buraya. Ne oldu lan, korktunuz mu ha? Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Yerlilerin memeye bak. İyi, iyi vuruyor lan. Huhu, öldüm. Şimdi benim mağaralarına kendi kalbim atıyor zannettim lan bir an. Le use lighter. Neyse beyler, zaten oyunu kaybettim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.